Bugün Christmas açılışı varmış. Böyle birkaç at geçti, Noel Baba geçti, Noel Anne geçti. Sizin için onları çektim. İsteniyordu böyle bir video. Ben de dedim gelmişken çekeyim. Pek bir şey yoktu. Böyle hani <laughs> uçacak kaçacak bir durum değil. Sade bir gösteriydi. Hızlı bitti. Şimdi konser falan var. Onları yakalayabilirsem göstereceğim. Şu an dolanıyorum etrafta. Eğer konser bulursam konsere gideceğim. Bilmiyorum nasıl bir konser olacak. Şimdi Beyaz Kilise'nin önüne doğru gidiyorum. Orada ne var? Görmemiz lazım. Orada da bir kalabalık var çünkü. Etkinliğe baktık internetten ama pek bir şey anlayamadık. Böyle bazı sokak isimleri var. Bilmediğimiz sokak isimleri. Bakın davul, trompet sesleri geliyor. Aynı geçiş devam ediyor. Sanırım Helsinki'nin içinde birkaç tur atacaklar yani merkezde. Sonra da bitecek. Ben bir turu yakaladım, size çekmeye çalıştım. Şimdi dolanıyoruz. Eğer bulabilirsek diğer turu da gösteririm. Çünkü çok fazla kalabalık vardı. Hayatımda hiç bu kadar kalabalık görmedim Helsinki merkezde. Bugün çok kalabalıktı. Yürümek bile çok zordu yani, öyle söyleyeyim size. Şimdi Senaatintori yani Beyaz Kilise'ye doğru gidiyorum arkadaşlar. Geldim sayılır hatta. Ama bir şey yok gibi. Burası Beyaz Kilise. Buraya genelde Christmas marketi kuruyorlar ama onu bir Aralık'ta burası aktif olacak Christmas market. Şu anda aktif değil. Şu anda sadece Noel açılışı yapıyorlar. Bayağı kalabalık ya. Bayağı kalabalık. Yani kalabalığın dağılmış hali bu. Şu gördüğünüz caddeden yürüdüler böyle. Baştan başladılar. Sona kadar gittiler.
I guess I really don't know what Christmas is all about. Isn't there anyone who knows what Christmas is all about?
I can tell you what Christmas is all about.
Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.
Chestnut roasting. Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.
Noel geldiği zaman Stockmann bu vitrini hep böyle maketlerle dolduruyor. İşte böyle hareketli hareketsiz maketler var içeride ama gözükmüyor şu anda sanırım yansımadan
I can tell you what Christmas is all about.
Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas.
dolayı. Çok da kalabalık olduğu için belki başka bir gün bu vitrini göstermeye gelebilirim sizin için. Eğer yeterince like ve yorum atarsanız tabii ki de. Böyle bir vitrin. Herkes buraya bakmayı çok seviyor arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Bu arada hoş geldiniz. <laughs> Bugün böyle takılıyoruz. Mikrofonum elimde. İnsanlara soru soralım. Noel geldiğini düşünüyorsunuz diyelim. Konser nerede oluyor bulamadım. Ama gelmişken dedim Esplanadin Puisto'ya da gelmeden olmaz. Burası Esplanadi Parkı. Burada hep bu, bu görseller hep burada oluyor. Geyik ışıklandırılmış geyik, bir tane çam ağacı standart. Her yıl aynı ışık, aynı dekorasyon. Hiç değişmiyor. Fix. Adamlar para harcamayı sevmiyor. Bir kere almışlar. Hani iyice eskiyene kadar kullanalım diyorlar herhalde. sekiz yıldır böyle bu durum. Hala eskimediler ama geyik dediğim olay şu. Böyle bir ışıklandırma. Bir tane de burada var. Hatta iki taneymiş burada. Şöyle görebilirsiniz. Helsinki'ye Noel geldi arkadaşlar. Buradaki geyiğin arkasına binip oturabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Konseri buldum arkadaşlar. Burada kızlar böyle akapella koro yapıyorlar böyle. Ey yardırın kızlar. <laughs> Ne söylediklerini bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Sesleri çıkmıyor çünkü. Bir saat içinde bütün kalabalık dağıldı. Artık rahat rahat hareket edebiliyoruz. Az önce bu sokak tıklım tıklımdı.
Argentinalainen choripan, choripan, choripan.
Abicim Arjantina'dan bir şeyler satıyor. Burada böyle birkaç tane çadır kurmuşlar. Bir şeyler satıyorlar. Ne satıyorlar ben de bilmiyorum. Gidelim bakalım ne satıyorlarmış. Madem <laughs> konseri bulamadık, size bunu göstereyim o zaman. Konser şurası bence. Bence şurada o konser dedi. Yani konser diye büyük bir şey beklemeyin arkadaşlar. Böyle sokakta sokak sanatçısı gibi etkinlik yapıyorlar işte. Burada böyle belediyenin Helsinki Misyon diye bir şey var. Burada ne oluyor? Bakalım. Burada fotoğraf çekiyorlar. Şöyle gidiyoruz işte ya. Geze geze. Şurada ne var? Burada da bedavaya veriyorlar. Büyük ihtimal sıra var çünkü. Yoksa sıra olmaz burada. <laughs> Glögg satıyorlar, glögg. Geçen seneki videomda göstermiştim glögg'ü. Glögg satıyorlar. Artı böyle çorap morap bir şeyler var. Bitti arkadaşlar. Olay buydu. Yani bu ülkede öyle büyük etkinlikler beklemeyin. Bu ülke büyük etkinlikler ülkesi değil arkadaşlar. Bu ülke sade, hızlı. <laughs> Yani bu ülke sade bir ülke arkadaşlar. Işıklandırması da sade. Yaptıkları etkinlikler de sade. Böyle bir saatte etkinlik bitiriyorlar. O derece yani. Saat dörtte başladı, yedide bitecek dendi. Ama bence bitmiş yani. Yani yedi falan değil, saat şu anda altı ve bitmiş yani. İnsanlar da yok. Sadece bir geçiş törenini izlediler ve geçtiler yani. O kadar. Başka bir şey yapmadılar. O yüzden <laughs> çekin dedim, çektim. Şimdi like atmayı unutmayın bak. Üç kere söyledim. O like'ı atacaksınız arkadaşlar. O like olmazsa olmaz. Benim like'lara ihtiyacım var. Sizin atacağınız her like benim için çok değerli. Dislike de olur, yorum da olur, fark etmez. Bugünlük videonun burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Böyle biraz uzaktan girdim videoya. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.